Merhabalar. Bugün size <clears throat> Fluke SMFT1000 cihazıyla görsel kontrolleri nasıl yapacağız ve onları nasıl işaretleyeceğiz onu aktaracağım. Visual kısmına geliyoruz komütatörden ve iki farklı standartımız var. Bir tanesi güvenlik kontrolü diyor, E-check olarak adlandırmış. Bir tanesi de IEC 62446-1 standardı. Bunlardan kendinize uygun olanı veya her ikisini birden yapabilirsiniz. Burada şöyle bir çıkayım. Evet. Seçimi aşağı yukarı oklar vasıtasıyla yapıyorsunuz. Şöyle yaklaşalım şimdi ekrana doğru. Evet. Ekrana yaklaştık şu an. Evet. Hızlı olması için safety check'i kullanacağım. Güvenlik kontrollerini kullanacağım. Çünkü onda 20 adım var. IEC 62446-1'de 44 adımda kontrollerinizi yapıyoruz. Evet, buradan seçtikten sonra aşağı yukarı ok vasıtasıyla standartımızı View tuşuna basıyoruz. Testler adım adım karşımıza çıkıyor. Yani nereleri kontrol edeceğiz? Onları adım adım yazıyor ve biz buradan geçtik mi kaldık mı onları işaretleyeceğiz. Geçti diyoruz örneğin. Diğerine geçiyoruz. Diğer adıma geçti diyoruz. Diğer adıma. Kaldı da diyebiliriz tabii ki durum kötüyse. Veya bu test burada uygulanamıyor diye NA'yı işaretliyoruz. Devam ediyorum. Hepsini geçti diye işaretleyeyim. Kaldı da olabilir. Hiç fark etmez. Yani kalan da olabilir ki yani bir tane de kalmış gibi gösterelim. Böyle kontrollerimizi yapıyoruz. Ve tabii ben bunları okumuyorum. Evet, bu şekilde testlerimizi tamamlıyoruz. Evet, son testi yaptık. Çıkıyoruz buradan. S tuşuna basıyoruz ve nereye kaydetmek istiyorsak client ve yani müşteri ve sahasıyla ilgili numaralarımızı, kodlamalarımızı yapıyoruz. Yani burada yine oklar vasıtasıyla gidiyoruz. Birinci şeyimiz veya ikinci müşterimiz, ikinci stringimiz vesaire, bunları teker teker işaretledikten sonra yani kaçıncı modül, örnek yapalım. Şurada üçüncü modül olsun. İkinci İkinci string olsun, üçüncü modül vesaire, bunları yaptıktan sonra da save tuşuna bir daha basıyoruz. Bu şekilde memory'ye kaydetti. Memory'den gözlemlemek amacıyla yapacağımız işlem şöyle. Komutatörümüzü menü kısmına getiriyoruz. Orada memory orta gözüküyor. Seçiyoruz ve oradan gözlemlemelerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. İlerleyen videolarımda diğer fonksiyonları da size aktarmaya çalışacağım.